Ortamlarda satabileceğiniz bir bilgi. Filmlerde, kitaplarda mükemmel kahramanları alkışlarız ama aşık olduklarımız onlar değildir. Neden? Harry Potter'daki Cedric mesela tam bir altın çocuk, işte yakışıklı, popüler, alçak gönüllü falan. Ama buna karşın Snape zalim, kindar, itici, soğuk, kimseye şefkat göstermiyor. Bu arada Buket ben, ortamlarda satabileceğin keyifli sanat, sepet ve genel kültür videoları üretiyorum. Takip etmeye başladıysanız teşekkür ederim. Tek hikayenin ilerleyen kısımlarında Snape'i tanıdıkça hayatı boyunca tek bir kadına duyduğu derin ve karşılıksız bir aşkı ve bu aşk yüzünden duyduğu ömürlük pişmanlığı ve fedakarlığı görüyoruz. Çünkü kurgulardaki gerçek çatışmalar karakterin dış düşmanıyla değil kendi içindeki eksikliklerle olmalı. Çünkü bu çatışmaların yaratacağı kusurlar dönüşümüne zemin hazırlar. Kusursuz karakterler hikayeyi donuklaştırırken kendi yaralarımızı, korkularımızı, hatalarımızı bir başkasında gördüğümüzde bağ kurarız. Bu ve benzeri yaratıcı yazarlık konularında keyifli yazılar yazdığım bir Substack blogum var. Eğer Instagram'da bu videonun yorumlarına D M yazarsanız bir dakika içinde linkini yollarım size. Ama eğer siz o yazıları video olarak da tüketmek isterseniz beni takip edebilirsiniz.